Herkese yeniden merhaba. Bu videoda kripto para piyasasında en çok konuşulan haberleri günlük olarak size getirdim. Şöyle bir genel piyasaya bakarsak Bitcoin T L bazında bir milyon yedi yüz elli bin lirayı geçerek rekor seviyesine ulaştı. Bitcoin yüzde onluk günlük yükselişle dolar bazında da elli altı bin sekiz yüz elli doların üzerine çıktı diyebiliriz. Lütfen grafikler ve genel piyasaya baktığımız videolara da bir göz atın. Şimdi hızlıca haberlere geçmek istiyorum. Son döneme baktığımız zaman spot piyasalarında da türev piyasalarında da kripto paralara ilginin arttığını ve hacmin son dönemde görmediği kadar yüksek seviyelere çıktığını söyleyebiliriz. Hacim geliyor. Bunun dışında spot Bitcoin E T F'lerine ilgi de oldukça fazla olduğu için halving'e doğru gittiğimiz bu ortalama kalan elli günlük süreyi kripto para yatırımcıları güzel değerlendirecek gibi duruyor. yüzde doksan beşin üzerinde Bitcoin yatırımcıları kârda. Buna da önceki videolarda bakmıştık. Yalnız kaybedenler de var. Şimdi iki tür kaybeden var. Daha önce Bitcoin'ini satıp ha, keşke satmasaydım diyenler ve Bitcoin için short açıp türev piyasalarında bundan dolayı işte son birkaç günde yüz elli milyon dolar kayıptan bahsediyoruz. Bunun gibi yine kayıpları olanlar. yirmi dört saatlik süreye baktığımız zaman türev piyasalarında Bitcoin longları uzun süredir baskın ama kısa dönemli shortların arttığını, düşüş olur, bir düzeltme olur, buradan kar edeyim diyen yatırımcıların olduğunu da görüyoruz. Şimdi elli gün ortalama süre sonrasında Bitcoin'de bir blok ödülü yarılanması gerçekleşecek. Biliyoruz ki Bitcoin madenciler tarafından çıkarılıyor ve halving olduktan sonra bu blok başı çıkarılan Bitcoin miktarı yarıya inecek. O yüzden buna yarılanma da diyoruz. Yarılanma sonrası arzdaki bu düşüş, talebin de bu şekilde arttığını düşünürsek fiyatta ciddi bir yükselişi getirecek diye yatırımcılar bekliyor. Stock to flow modeli var takip ettiğimiz. Bitcoin halving ile birlikte beklenen fiyat yükselişini gösteriyor. Ona birazdan bakacağız. Ama Bitcoin yatırımcıları bu yeni yüksek yüzdeli boğa piyasasından oldukça umutlu halving'de yaklaşırken arkadaşlar. Bitcoin'de halving ile birlikte gelecek fiyat yükselişini bize gösteren stock to flow modeline bakarsak ki bu modelde ciddi uzaklaşmalar yaşanmıştı. Vitalik Buterin bile stock to flow modeline çok fazla itibar etmeyin diye bir açıklama yapmıştı. Ama görüyoruz ki bizi yanıltmadı çünkü fiyat beklentisi şu an gerçekleşmiş durumda. Ama asıl halving ve sonrası ciddi fiyat yükselişleri Bitcoin'de yaşanacak mı? Bunu görmek istiyoruz. Ki gördüğünüz gibi Beklentinin çok da üzerine çıkıldığı zamanlar yaşanmıştı. Bunu Twitter'da da paylaşmıştım. Halving'e yaklaştığımız süre boyunca yine benzer oranda kuvvetli yükseliş beklentileri yatırımcılar arasında gerçekten konuşuluyor. Yani yüz bin, iki yüz bin dolar fiyat beklentilerinin şu an havada uçuştuğunu. Yalnız şurada bir farklılık var. Daha önce halving sonrası hızlı bir all time high ve yeni yükselişler bekliyorduk. Şimdi halving'e kadar ki bu elli günlük sürede yeni en yüksek fiyatlar görecek miyiz diye konuşulmaya başlandı. Borsalara da baktığımız zaman Amerikan borsalarıyla Bitcoin'de, kripto paralarda yükselişlerin benzer gitmesiyle bir benzer yükseliş grafikleri görebiliyorduk. Yine aynısı yaşanacak mı, yine Amerikan borsalarında takip edecek miyiz diye konuşuluyor. Orada da beklentiler artmış bir durumda ama benim çok ilgi alanıma girmediği için sadece haber sitelerinden bunu takip edeceğim. Son olarak Cointelegraph'taki bu habere de bakacağım. Bitcoin Spot E T F'lerine Amerika'da ilgi gittikçe artıyor. S E C tarafından onay gelmesiyle birlikte en yüksek hacme bugün de ulaşıldı. Yeni bir rekor kırıldı yirmi altı Şubat'ta. Şu an yirmi yedi Şubat'tayız ama onun verileri daha gelmedi. O yüzden yirmi altı Şubat'la idare edelim. Bitcoin'in en yüksek fiyatına ulaşması için bir diğer destekçi de spot Bitcoin E T F'lerinden gelen para akışı olacak. Burada bu niye bu kadar önemli diyenler için kripto para borsalarında işlem yapmadan Amerikan borsaları aracılığıyla hemen Bitcoin alımı, satımı bu sayede yapılabiliyor. O yüzden zaten bizi çok heyecanlandıran bir gelişmeydi. Beklediğimiz gibi de oldu. İlk başta biraz hüsran getirmişti G B T C tarafından ama şu an fiyatı hem destekleyen hem de yeni yatırımcıların gelmesi için güzel bir platform olan Spot Bitcoin E T F'lerinden bahsediyoruz. Bitcoin halving'e yaklaşırken kripto para camiasının ünlü isimlerinden de halving ile ilgili tweetler. Toplam piyasa değerinin iki trilyon doları geçmesi de yine aynı şekilde ilgi uyandıran bir gelişme oldu. bir trilyon doların tekrar üzerine çıkılmasının ne kadar önemli olduğunu konuşmuştuk. Şu aşamada iki trilyon dolar eşiğinin açılması da bir o kadar önemli arkadaşlar. Hem spot Bitcoin E T F'lerinden gelen hacim, hem güzel haber akışları, hem halving'e kadar yaşanan bu yükseliş beklentisi gerçekleştiğini de düşünürsek Stock to Flow modelindeki fiyat beklentilerinin yatırımcı, yeni yatırımcı açısından özellikle oldukça güzel bir noktaya bizi getiriyor. Bitcoin almak için geç mi kaldık diye son videoda bir başlık atmıştım. Evet, geç olmadığını orada da söylemiştim. Siz de görüyorsunuz zaten. Yine yeni bir en yüksek fiyatla T L karşısında. Bakalım dolar karşısında ne zaman gelecek? Bu videoda buluştuk. Haber akışını, grafikleri, önemli gelişmeleri kaçırmamak için abone olmayı unutmayın. Videoları sosyal medyada paylaşırsanız da çok sevinirim. Bir sonraki videoda görüşelim. Hoşça kalın.